Merhaba sevgili canlarım. Yeni yıla girerken hayatımızın en güzel anını yaşamak için hazır mısınız? 9 senedir yaptığımız geleneksel yeni yıl dileklerimizin 10. dönemindeyiz. Ve şimdi içinde çiçek olan, bu sene değişti canlarım. İçinde çiçek olan bir su. Evet, yani bir kavanoz da olabilir. İçine sonradan da çiçekle toprak da koyabilirsiniz. Evrene ulaşmayı daha da kolaylaştırıyoruz bu sene. Biliyorsunuz ki kar yağsaydı kara gömecektik. Toprak bulursak toprağa gömeceğiz. Saksı bulursak saksıya. Bu arada Webex'te açanlar olmuş. Canlarımsınız benim. Hepinizi çok seviyorum. Ancak bu sene size YouTube kanalımdan ulaşıyorum. Yanımızda dilek mektubumuz da olacak. Ve hazırsanız başlıyoruz. Sevgili canlarım, hepinize merhaba merhaba dediğim nice zamanlarımız olsun. Ve müziğin sesi zamanın ilerlemesiyle eski senemizden yeni senemize yolculuk. Yeni yıl ne demek? Biraz konuşmuştuk ama ben yine hatırlatıyorum. Bizim için yeni yıl demek rakam değişiyor. Yani şöyle gülün, yeni bir gülün, gonca bir gülün açması gibi. Yeni bir bebeğin doğması gibi. Tertemiz bir defterin yeni yazılmış sayfası gibi. Biz yeni aldığımız mis kokulu kitaba heyecanla başlar gibi başlayacağız yeni yıla. Hazırsanız. Efendim, araç gereçlerimiz içinde çiçek olan ya da toprak olabilen bir su, kavanoz ya da bardak ve bir dilek mektubu. Hazırlıyorum. Bu arada hava çok güzel. Evet, bazen diyoruz hani kar yağsa mı, ama Aralık ayında da bu muhteşem bir zaman bizim için. Sevgili çocuklarım, mektubumu su dolu cam materyalimin içine attım. Şimdi yarına kadar bekleyecek ve o kağıt iyice yumuşayacak. Gülün kurumasıyla beraber hepsini bir toprağa atabilir. Gülün yapraklarını da toprağa savurabilirsiniz. Biz neye inanıyoruz? Yeryüzünün bize olumlu mesajlarla geri dönmesine inanıyoruz. Ve diyoruz ki biz hazırız. Siz de yeni yıla hazır mısınız? Sağlıkla, mutlulukla, sevgiyle hep birlikte. Sizi çok seviyorum. Mutlu yıllar. Bizi izlemeye devam edin.